Günaydın, otuz Mayıs iki bin yirmi iki Pazartesi, yeni haftaya güne bakışla sizlerle birlikte başlıyoruz. MoonStar T V ekranlarında hoş geldiniz sevgili seyirciler. Yeni haftaya başlıyoruz demişken yeni haftaya muhalefet partilerinin altılı masanın bir araya gelmesi sonrasında on maddelik bir bildiri açıklamalarıyla başladı denebilir mi? Denebilir. Biraz sonra o on maddeye bakacağız. Önemli, yani muhalefetteki bu hareketlilik halkın da çok yakından takip ettiği, merak ettiği bir numaralı konu diyebiliriz sevgili seyirciler. Bununla birlikte ülkede çok ciddi meseleler var. Konut krizi yaşanıyor. Belki bu çok fazla dillendirilmiyor ama şu anda tam manasıyla Türkiye'de ve özellikle büyük şehirlerde bir konut krizi yaşanıyor. Bunun da detaylarına bakacağız. Öte yandan masaların vazgeçilmezi temel gıdalar, çay, şeker ve buğday sevgili seyirciler. Çay, şeker ve buğday. Bunlara dair de önemli haberler var. Bunları da biraz sonra hızlıca çok uzatmadan aktaracağız. Önce isterseniz Altılı Masa'nın dördüncü toplantısı ve detaylarıyla bir başlayalım. C H P, İYİ Parti, Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Demokrat Parti'nin oluşturduğu Altılı Masa, Gelecek Partisi'nin ev sahipliğinde dördüncü kez Ankara'da toplandı. Görüşme dün saat on dokuz sıfır beşte başladı ve yedi saat on beş dakika sürdü. Liderler Gelecek Partisi Genel Merkezi'nden gece sıfır iki yirmide ayrıldı. Toplantının ardından iki metin paylaşıldı. İlki toplantıda güncel meselelerin de ele alındığına ilişkin basın açıklaması, ikincisi ise on maddeden oluşan temel ilkeler ve hedefler bildirisi. bir. Kuvvetler ayrılığı ilkesine dayalı güçlendirilmiş parlamenter sistem. iki. Özgürlükçü kamu düzeni. üç. Her tür ayrımcılığa son verecek çoğulcu, katılımcı ve özgürlükçü demokrasi. dört. Düşünce, ifade ve basın özgürlüğü. beş. Din ve vicdan özgürlüğü. altı. Toplumsal barış ve tarafsız, bağımsız yargı önünde hesap verilirlik. yedi. Sosyal devlet ve gelir adaleti. sekiz. Üretim ve istihdam odaklı ekonomi. dokuz. Siyasi etik reformu. on. Etkin ve itibarlı dış politika. Bu çok önemli sevgili seyirciler. Her bir maddenin elbette içi dolu. Biz şu anda kısa olarak maddelerin ana başlıklarını sizlere aktardık ama o paylaşılan, kamuoyuna paylaşılan bildiride her bir maddenin başlığının altı dolduruluyor. Açıklamalar var. Nasıl bir e, ülke öngörülüyor? Bu altılı muhalefet tarafından parlamenter sisteme dönüş temel hedef elbette ki. Merak edenler o maddelerin içeriklerini de internetten okuyabilirler. Şimdi biz sokağa çıkalım dedik ya.
Halkın muhalefetten büyük beklentileri var. İktidardan zaten bir beklenti kalmamış. yirmi yıllık bir iktidar. Ülkeyi bu hale getiren zaten bu iktidar. E haliyle iktidarın biz çözeceğiz vaatlerinin sokakta bir yeri yok. Fakat sokak muhalefetin hareketlerini, her bir adımını çok yakından takip ediyor.
Mültecileri gönderecek bütün partileri olabilir. Yani şöyle, muhalefeti ben yetersiz buluyorum açıkçası. AK Parti yıllardır başımızda ve çok fazlasıyla ezmiş durumda. Bunun tek sorumlusu da muhalefettir bence. Yani İyi Parti olabilir, Zafer Partisi olabilir veya işte Memleket Partisi olabilir. Bunlara düşünürüm. C H P şu anda çok etkisiz duruyor gözümde açıkçası. Mesela biz Tayyip'e diyoruz koltuk sevdalısı diye ama Kılıçdaroğlu da koltuktan kalkmıyor. Yani e, adil, o, kendi içlerinde adil bir seçim yaptıklarını düşünmüyorum açıkçası. E, şimdi ben de artık yani Türkiye'nin bu durumundan çok sıkılıp yurt dışına gidiyorum. Bütün işlemlerimi falan yaptırdım. Eğer Türkiye'de olursam e, işte Tayyip'e rakip en güçlü aday kimse, C H P hariç tabii, Kemal Kılıçdaroğlu'na vermem kesinlikle. Pasif çünkü.
Erdoğan'a neden bu kadar karşısınız?
Yani şöyle, Erdoğan bence, şimdi konuşacağım ama sıkıntı olabilecek. Ya bu ülkeye zarar verebilecek, ne bileyim en fazla zarar verebilecek Tayyip Erdoğan'dır. Yani şimdi mesela P K K gelse bu kadar zarar vermez. Niye? Çünkü şu anda bir mülteci sorunu var. Ekonomik bir kriz yaşıyoruz. Yani biz gençler olarak ne ev alabiliyoruz, ne araba alabiliyoruz, ne cep telefonu, ne laptop. Yani hani hiçbir elektronik bir şey alamıyoruz açıkçası. Elektronik sigara bile yasak yani ülkede. Öyle düşünün. Elektronik olan her şeye adamın bir zaafı var zaten.
Ee, yaşım elli yedi. Şimdiye kadar C H P'den başka hiçbir partiye oy vermedim. Yine C H P'nin adayı kimse ona oy vereceğim. Beni en çok rahatsız eden e, birincisi ekonomi. İkincisi insanları ayrıştırmaları. Üçüncüsü devlet imkanlarını kendi lehlerine çok fazla kullanmaları. Yani benim için e, birinci öncülük bu iktidar gitsin, kim gelirse gelsin.
Programı açarken de söyledik sevgili seyirciler. Ülkede büyük bir konut krizi var ve ne yazık ki bu krizin boyutlarını iktidar medyası göstermemeyi tercih ediyor. C H P milletvekili Gürsel Tekin paylaştı. Konut krizinde durumun vehametini A K P anlamadı. Yeni ilanlar zaten uçuyor. sekiz milyon kiracının altı buçuk milyonu eski kiracı. Enflasyondaki artış sonbaharla vurmaya başlayacak. Zam oranı yüzde altmışı aşacak. Müdahale edilmezse barınma krizi sosyal krizlere gebe, hala vakit harcıyorlar diyor.
Gürsel Tekin'in bu bahsettiklerini sevgili seyirciler, bu uyarılarını bakın somut olarak hem rakamlara dökelim hem de e, yaşanan gelişmelere şöyle biraz daha derinlemesine bakalım birlikte. Fahiş kiralar tahliye davalarında da patlamaya yol açtı. Halk T V'den Dinçer Gökçe'nin haberine göre mülk sahipleriyle kiracılar arasındaki anlaşmazlık tahliye davalarında patlamaya yol açmış durumda. Anılan davalarda en erken duruşma tarihi yedi ay sonrasına veriliyor. Bu süre kiraların normal seyrettiği süreçte ortalama bir iki aydı. Benzer şekilde tahliye davalarında yargılama süresi de asgari dört yılı bulabiliyor. Avukat Şenay Karabulut, tahliye davalarında müthiş bir artış var. altı ay öncesine göre yaşanan artış yüzde iki yüz üç yüzler seviyesinde diye konuştu. Zaten toplumda ekonomik krizden kaynaklı büyük bir gerilme olduğunu düşünürseniz e, haliyle patlamaya gebe bir toplum var ne yazık ki. Şimdi devam edelim sevgili seyirciler. Yine programı açarken vurgulamıştık. Çok çok önemli gıdalar çay, çay, şeker ve buğday. Önce çaydaki durumla başlayalım. Sonrasında buğdayla da şekerle de devam edeceğiz. Çaykur biliyorsunuz varlık fonuna devredilmiş ve o günden itibaren de zarar etmeye başlamıştı. Hatta bu haberler çıktığında herkes tabii anlam veremiyordu. Çaykur ülkede nasıl zarar eder bu kadar çayın tüketildiği bir ülkede ve bugüne kadar zarar etmemiş Çaykur neden zarar ediyor diye varlık fonuna devredildi. Varlık fonu kime bağlı? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bağlı. Neden zarar ediyor diye soran olursa e, varlık fonunun Erdoğan'a bağlı olduğunu öğrensin ve bu soruyu sormayı bıraksın. E, yirmi üç derece haber güzel toparlamış o zararı. iki bin on yedide iki yüz altmış sekiz milyon Türk lirası, iki bin on sekizde artıyor, iki bin on dokuzda devam ediyor, iki bin yirmide yine zarar devam ediyor, nispeten biraz düşerek beş yüz kırk yedi milyon Türk lirası. En son iki bin yirmi bir yılında da zarar etmeye Çaykur devam ediyor, beş yüz dört milyon Türk lirası. Sadece şu son beş yıldaki toplam zarar iki nokta altı milyar Türk lirası. Evet, şekeri de ithal eden bir ülke haline geldi Türkiye. Buğdayı da öyle, öyle. Biraz sonra buğdaya bakacağız ama bakın bu yıl dört yüz bin ton şeker ithalatına ne para ödenmiş. Ekonomist Murat Muratoğlu bu durumu aktarıyor, rakamlar veriyor. Bu yıl dört yüz bin ton şeker ithalatına üç yüz yirmi milyon dolar ödenecek.
Kırşehir Şeker kırk sekiz milyon dolara, Yozgat Şeker kırk milyon dolara, Niğde Bor Şeker kırk dokuz milyon dolara, Çorum Şeker yetmiş altı milyon dolara, Turhal Şeker seksen iki milyon dolara satıldı. Topla diyor bunları, iki yüz doksan beş milyon dolar yapar. Ne kadar? yirmi beş milyon dolar eksiğimiz var. Düşünsenize, elinizdeki şeker fabrikalarını satıyorsunuz. Satıyorsunuz demeyeyim. A K P iktidarı tarafından satılıyor bu şeker fabrikaları. Sonrasında da ne yapıyorsunuz sevgili seyirciler? Şeker ithal ediyorsunuz. Buğdaydaki durum biraz daha vahim sevgili seyirciler. Buğday da ithal eden bir ülke haline geldi Türkiye. Aynı zamanda o ithal edilen buğdaylarla ilgili de önemli bir haber. Dünya Gazetesi tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım belgesiyle paylaşıyor. Hindistan'dan ithalatın belgesi şeklinde. Hindistan'dan ithal edilen buğday hastalıklı çıktı. Özel sektörün Hindistan'dan ithal ettiği buğdayın analizlerinde Hint sürmesi hastalığı çıkınca ülkeye sokulmadı. Tarım Bakanlığı Hindistan'dan elli bin ton buğday ithalatını yalanlamıştı. Şimdi kafalara takılan soru şu. Bakanlık yalanlıyor. elli bin ton buğdayın ithalatını yalanlıyor. Oysa e, belgesi ortaya çıkıyor. Demek ki halkına yalan söyleyen bir bakanlık var. Peki bu hastalıklı buğday ülkeye gerçekten sokulmadı mı? Ya da sokuldu mu? Maalesef güvenebileceğimiz, daha doğrusu güvenmemiz gereken kurumlar halka yalan söylediği için tam manasıyla içimiz rahat edemiyor ne yazık ki. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'dan tuhaf bir açıklama var. Kadınlarımıza seçilme hakkını tam anlamıyla hayata geçiren AK Parti ve Erdoğan'dır diyor. Erdoğan'ı ve A K P'yi öyle bir yere oturtuyorlar ki sevgili seyirciler, sanki Türkiye Cumhuriyeti'nde yirmi yıl önce hiç bunlar yoktu. Biliyorsunuz söze geldiğinde buzdolabını biz getirdik diyorlar. E, ambulansı biz getirdik diyorlar. E, seçme ve seçilme hakkını da kadına Erdoğan'ın verdiğini zanneden bir e, Adalet Bakanı var. Oysa beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört yılında Mustafa Kemal Atatürk öncülüğünde Türk kadınlarına seçme ve seçilme hakkı zaten verilmişti. Bu Atatürk ilkelerinden biriydi. Hatta Bu tarihte sevgili seyirciler, dünyada kadınların yasal olarak milletvekili seçme ve seçilme hakkına sahip olduğu ülke sayısı yirmi sekizdi. Bu hakkın kullanıldığı ülke sayısıysa sadece on yedi idi. Türkiye Cumhuriyeti, Atatürk'ün kurduğu cumhuriyette o ülkelerden biriydi. Yılda bin dokuz yüz otuz dörttü. Ama Adalet Bakanı bu hakkın Erdoğan'la verildiğini söylüyor. Evet, yaşam tarzına ülkede müdahale bir yandan devam ediyor. Konserler tartışması vardı. Konserlerin iptal edilmesi, ama bu konserlerin iptal edilmesinde özellikle kadın sanatçıların giyimleriyle, tırnak içinde söyleyelim, toplumun ahlakını bozuyor gerekçesiyle yapılan iptallerdi bunlar sevgili seyirciler. Ve bunlar bir yandan da devam ediyor. Bakın bu kez bir parkta yoga yapanlara yönelik bir yasak geldi. Eskişehir Valiliğine bağlı Türk Dünyası Kültür Vakfı'na ait olan bir park. Bu parkta topu topu yoga yapan on beş kadın var. CİMER'e şikayet etmiş insanlar. Yememişler, içmemişler. Yogadan herhalde rahatsız olmuşlar ki artık yogadan mı, kadınlardan mı rahatsız oldular, neden rahatsız oldular bilmiyoruz ama parkın görevlileri müdahale etti. Sonrasında tepki çekince e, açıklama yapıldı Türk Dünyası Kültür Vakfı'ndan. İzin almaları lazımmış yoga için. Biz de hemen tabii şunu soralım. Peki bu kadınlar yoga değil de gelmişler burada piknik yapıyorlar. Oturmuşlar, yerlere de kilim sermişler ve sohbet ed- ediyorlar. O zaman da CİMER'e şikayet edilecekler miydi? O zaman da burada oturamazsınız diyerek bu kadınlar parktan çıkarılacak mıydı? Cevabını hepimiz biliyoruz. Burada olayın izin vesaire olmadığını da biliyoruz. Kadınların yoga kıyafetleri belli ki birilerini rahatsız etmiş. Elbette kıyafetlerde bir şey yok sevgili seyirciler. Yani elbette yok. Şort da giyerler, tayt da giyerler, askılı da giyerler. Canları ne istiyorsa giyerler, ne istemiyorsa giymezler. Tıpkı kapatmak ne kadar bir özgürlükse açmak da o kadar özgürlük. Kadınların vücudu, kadınların giyim tarzı. Hatta burada benim bunu yorumlamamam lazım, konuşmamam lazım. Bana ne deyip geçmem lazım ama ne yazık ki Türkiye'de bunlar haber oluyor. Bu haberle birlikte bugünün güne bakışını tamamlıyoruz. Salı sabahı yine Türkiye saatiyle dokuzda bu ekranlarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.